Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Liora, ben Mateo ve ben de Lumina. Evet arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün ailecek kuaförde çalışacağız. Evet, ben çalışmayacağım sandınız değil mi? Evet arkadaşlar, Lumina getir dilim dolaştı. Getir götür işlerinde bana yardım edecek. Ben işte anladığınız saç falan boyayacağım. Saç keseceğim falan. Mateo da kasada duracak. Evet, en kolay iş benimki. Neyse arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeyelim. Çünkü oradaki adam bizi bekliyor yani. Anahtarı falan vermek için. O yüzden şimdi ben hemen bir küçük bir çanta alacağım. Telefonları falan koymak için. Anahtarı da alayım. Anahtarı ben alayım. Kapıyı kilitleriz. Tamam. O zaman gidelim. Anne bu arada kamerayı bana verebilir misin? Tabii kızım, al bakalım. Düşürme. Tamam. O zaman gidince görüşürüz. Ay nerede kaldı bunlar ya? Evet arkadaşlar, gelmiş bulunuyoruz ve adam bizi bekliyor galiba. Hemen vakit kaybetmeden girelim. Merhaba. Merhabalar. Liora Hanım ve Mateo Bey değil mi? Evet evet. O zaman anahtarı size vereyim. Şimdi ne yapacağınızı falan söyleyeceğim. Tamamdır. Şimdi ilk öncelikle saç boyarken ilk öncelikle saçı açın. Yani saçın rengini açın lütfen. Tamamdır. Ve dükkanı akşam 8-9 gibi kapatabilirsiniz. Ama şunu rica ediyorum lütfen, 8-9 gibi kapatırken yani bir temizlemeyi unutmayın yani. Tamamdır, temizleriz, sıkıntı yok. Anahtar peki? Anahtarı size nasıl ulaştıracağız? İşinizi bitirdikten sonra şurada bir taş var, onun altına koyabilirsiniz anahtarı. Tamamdır, çok teşekkürler. Rica ederim. Yani iş kolay gibi duruyor. İnşallah kolaydır yani. Neyse arkadaşlar, burada Mateo çalışacak yani burada. O benim yerim gayet iyi. Neyse arkadaşlar, bir tur yapalım yani. Şöyle. Burada saç yapım yeri var arkadaşlar. Böyle.
Ve burada da benim saçı kesip boyayacağım yer. Gayet iyi bence. Yani bence de iyi. Arkadaşlar bu arada çok daha şık giyinmek istemedim. Kesinlikle hiç şık değil yani kolyeyi falan. Neyse arkadaşlar, yani böyle sade giyinmeyi tercih ettik. Şimdi böyle resim falan olmadığı için de yani şu boyalara biraz dikkat edeceğim üstüme gelmesin diye. Neyse arkadaşlar, şimdi yerlerimize geçeceğiz ve müşteri bekleyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar kamerayı buraya koydum ama arada sırada Lumina babasını çekmek için, yani Mateo'yu çekmek için kamerayı götürecek. Yani ben çoğunlukla buradayım, Mateo da orada ama ben şu diğer tarafa da gidiyorum. Evet. Ama Lumina çok koşacak bu arada. Evet maalesef. Çocuk olmak bunları gerektiriyor. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk müşterimizi beklemeye başlayalım. Başlayalım da çok alakasız oldu ama. Neyse. O zaman bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi annem orada boyalara bakıyor. Ben de bir babamı göstereceğim size. Evet, babam da burada duyuyor. Evet, burada duruyorum. Arkada da nasıl yapılacağını gösteriyor bu arada. Neyse arkadaşlar, şimdi ben annemin yanına gideceğim. Tamamdır babacığım, hadi git. Tamamdır. Şimdi annemin yanına gidiyoruz. Hadi bakalım, inşallah müşteri gelir. Ay geldim. Aa. Selam, hoş geldiniz. Alexander amca yok mu? Yok, bir günlük biz bakıyoruz. Ha, tamamdır. İçeride eşim sizle ilgilenir. Ha, tamam o zaman ben geçeyim. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl bir model düşünüyorsunuz? Ya bilmiyorum ya ama saçımı biraz kısaltmak istiyorum. Ve kahküllerimi de artık sevmiyorum yani, biraz ne bileyim ya. Güzel durmuyor gibi. Yani onları perçeme çevirebilirsek, perçeme çevirsek olur mu yani? Tamam, saçınızı kısaltacağım ve kahküllerinizi perçeme çevireceğim. Değil mi? Yanlış anlamadım. Evet, doğru anladınız. Tamamdır. Lumina kızım, makas getirebilir misin? Bir de tarak. Tamam. Anne, hangi tarak? Şu şu. Ha, tamam. Al anne.
Tamamdır, bir bakalım. Hı. Çantanızı şuraya... Aa şey. Ha, önlük. Evet, önlük giymediniz. Ben de yeni fark ettim. Durun ben size vereyim. Lumine kızım şunları tut. Heh. Ay kendim giydim yanlışlıkla. Hı. Tamam. Ver kızım. Hı. Evet, nasıl olmuş? Bir bakabilir miyim? Tabii, bakın. Aslında güzel de şimdi ben bir yere gideceğim. O yüzden biraz da böyle kıvırcık mı? Evet evet, böyle biraz kıvırtabilir miyiz? Tabii ki. Hı, oldu. Şimdi nasıl? Bakayım. Aa, güzel olmuş. Çok teşekkürler. Rica ederim. Lumine kızım şunu al. Tamam anne. Bak eline şey yapma ama. Tamam. Çok teşekkürler. Rica ederim. Hemen ödeyeyim. Oo, eşimin de elinden her iş geliyormuş ha. Bir şey mi dediniz? Yok ya. Şimdi siz ne yaptırdınız? Saçımı kestirdim. Bir de şey dalgalandırdım işte. Ha tamam. Sizin şuraya bir bakayım. Bir dakika. Sizin ücretiniz 300 TL. Tamamdır. Kart mı nakit mi? Kartla ödeyeceğim. Tamam. Tamamdır. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yine bekleriz. Bu arada arkadaşlar ilk işimizi çok iyi tamamladık bence. Bence de anne senin ne güzel marifetlerin varmış. Ay. Neyse arkadaşlar, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Burası kız kuaförü. O yüzden ben saç kesim tarafında duruyorum. Berber olsaydı Mateo burada duracaktı. Ben kasada duracaktım. Neyse, diğer müşterimiz bakalım ne zaman gelecek. Heh, geldim ya.
Aa, Alexander Bey yok mu? Alexander Bey bugünlük yok. Onun yerine biz varız. Eşim size yardım eder. İçeride kendisi. Ha, tamamdır. Merhabalar. Aa, Alexander Bey yok mu? Ay ne Alexander Bey'miş be. Bir şey mi dediniz? Yok, bir şey demedim. Alexander Bey bugünlük yok da onun yerine ben eşime kızım bakıyoruz. Neyse, eşim size yardım eder de şu an içeride biri var. İsterseniz şurada oturun. Tamamdır. Anne, ben biraz babamın yanına gidebilir miyim? Tabii gidebilirsin kızım. Size önlüğünüzü vereyim o zaman. Evet arkadaşlar, babamın yanına gidiyoruz. Aha, biri daha gelmiş. Hoş geldin kızım. Evet arkadaşlar, babam her zamanki gibi oturuyor ama şimdi bir müşteri daha gelmiş gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, ben anneme yardım edeceğim şimdi. Neyse baba, ben gidiyorum. Tamam kızım. Heh, anne geldim. Hoş geldin kızım. Anne, başka biri daha gelmiş. Oo. Neyse. O zaman ben oturayım. Bir dakika. Hı. Evet, ne istiyorsunuz? Şimdi ben saçımı sarıya boyatmak istiyorum. Tamamdır. Nasıl bir sarı istiyorsunuz? Yani çok açık olmasın, çok koyu da olmasın. Şu nasıl? Şöyle. Ha evet bu olur. Tamam. Saçınızda herhangi bir değişiklik ister misiniz? Ha yok, istemiyorum. Tamamdır. Sizinki hemen biter gibi. Ben öyle düşünmüyorum çünkü benim saçım göründüğünden daha uzun. Nasıl yani, bir açabilir miyim? Şu boyayı koyayım şuraya. Tabii açın. Oha! Ben bu kadar uzun beklemiyordum. Neyse hallederiz ya. Siz öyle diyorsanız. Şimdi ilk olarak saçı önce açıyorduk değil mi anneciğim? Evet anne, açıyoruz. Tamam. İlk öncelikle saçınızı açacağım ben. Tamamdır. Ama hayır, ilk yıkayacağız o zaman. Hemen şöyle açayım suyu. Hı.
Kızım şurada küçücük şampuan gibi bir şey var. Onu getirir misin? Tabii anne. Hı, al. Tamam, saçınızı kurulayalım. Ya ben çok susadım. Ben bir su alabilir miyim? Ha, içeride var. Tamamdır. Tahmini bana sıra ne zaman gelir acaba? Bilmiyorum yani. Neyse önce bir saçınızı açalım o zaman biz. Hı. Ay bu ne be? Hanımefendi daha açtım yani. Ha, ben de böyle kalacak sandım ayol. Neyse sıkıntı yok. Şimdi boyaya geçebiliriz. Bir bakabilir miyim? Tabii bakın. Aa, benim hayalimdeki hiç böyle değildi ya. Ama siz ne koyu olsun ne açık olsun dediniz. Bir açığını yapma şansınız var mı? Tabii bir deneyelim. Heh, bunu istiyordum. Bir dakika. Evet evet bu. Tamamdır. Hemen saçınızı sabitleyelim. Bir de düzleştirelim. Bir dakika. Tamamdır. Ay çok sağ olun ya. Çok güzel oldu. Rica ederim, ne demek. Ay kendimi bambaşka biri gibi hissediyorum. Saçınızı bağlama gibi bir model istiyor musunuz? Yok ya, biraz böyle açık gezeyim. Rapunzel'e benziyorum şu an. Ay çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Neyse ben o zaman hesabı ödeyeyim.
Buradan çıkan da bambaşka biri oluyor ya. Evet, borcum ne kadar? Ne yaptınız? Saçımı boyadım. Ha, tamam. Şuradan bakayım saç boyama kaç lira? O 500. 500 TL. Kart mı nakit mi? Bakayım nakitim var mı? Nakitim yok, kart ödeyeceğim. Tamamdır. İşlem onaylandı. Yine bekleriz. Ha hanımefendi, sıra sizde. Tamamdır, geçiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş buldum. Ne istiyordunuz? Gördüğünüz üzere benim saçım çok dağınık. Onu bir düzeltebilir misiniz kesimle falan? Yani ben tarıyorum tarıyorum olmuyor yani. Altları falan bir tane kuaför çok kötü kesti. Bir kesimle düzeltme şansınız var mı? Tamam, bir deneyeyim. Aa, sizin saçlar çok zor görünüyor ama. Neyse, siz bir deneyin deneyin. Tamam. Çok kötü oldu anneciğim, ne yapacağım? Anne ne yapacağız? Çok kötü kestin. Ya ne yapayım, kadın ikide bir kıpırdıyordu. Ay ne oluyor be? Bir bakabilir miyim? Ay bakmasanız olur ya. Ya bakacağım be. Aman Allah'ım, bu ne? Bu da ne? Ne yaptınız saçıma? Hanımefendi çok kıpırdadı diyordunuz. Ne yapabilirim? Ne yaptın saçıma? Çabuk düzeltin. Denerim. Çabuk düzeltin. Anne düzeltebilecek misin? Deneyeceğim anneciğim. Ya bu ne ya? Ağlayacağım şimdi, saçıma bak ya. Hanımefendi inşallah düzeltebilirsiniz. Çünkü çok kötü saçım şu an. Deneyeceğim hanımefendi. Of, bu hiç olmadı ya. Hiç beğenmedim. Bir bakabilir miyim? Bakın da ben hiç beğenmedim ya. Oha, çok güzel olmuş. Ne? Güzel mi olmuş? Çok beğendim hanımefendi. Çok teşekkürler. Bahşiş bile bırakırım yani. Ay çok teşekkür ederim. Beğenmenize çok sevindim.
Neyse ben gidip parayı ödeyeyim bari. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Beni o berbat saçtan kurtardığınız için. En başta yapamadınız ama neyse. Ay saçını düzelttik. Kadının hala dırdırlanıyor ya. Uf harbi anne takmayalım bence. Bunlardan kuaför falan olmaz aga. Allah Allah. Evet, ne yaptırdınız saçınıza? Sadece kestirdim. Ama öncelikle çok kötü etti saçımı. Ay hanımefendi ne bağırıyorsunuz ya? Neyse yine de bahşiş bırakacağım. Bu saçımı beğendiğime dua etsin. Kaç lira? 150 lira. Neyse ben size 200 vereyim. Hayırlı günler. Teşekkürler. Allah Allah kadına bak ya. Düzeltmeseydim de kalsaydı öyle. Neyse anne sinirlenme. Oo hava karardı. Ne yaptınız? Kestik falan da sondaki müşteri niye öyleydi ya? Ya ne bileyim ya, kadın çok kıpırdıyordu. Keseyim dedim, kesemedim, sonra bana dırdırlandı yani. Neyse hava karardı, saate bir bakalım. Tamam. <gasps> 9 olmuş. Neyse tamam o zaman bir yerleri süpürelim. Sonra gideriz. Taşın altına koyup. Tamamdır. Ben de şunlarla aynayı falan sileyim. Eğlendin mi Luminacığım? Çok eğlendim anne, çok eğlenceliydi. Eğlenmene sevindim. Şurayı da süpüreyim. Tamamdır, benim işim bitti. Ben bir televizyonda sileyim öyle geleyim. Şunu kapatalım. Şu tezgahı da masayı da silelim. Tamamdır. Benim de işim bitti. Tamamdır. Eşyalarımızı alalım. Yine ben kamerayı alacağım. Tamam Luminacığım. Ay açıldı.
Anahtarı alayım ben. Şöyle taşın altına. Bir dakika. Burada taş yok. Ne? Taş yok mu? Neyse şu çiçeği koyalım o zaman önüne. Koskoca dükkan yani. Almasınlar. Ben ışıkları kapatayım o zaman. Tamamdır. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay ben çok acıktım ya bu arada. Ben de. Bir restoranta götürürsün artık. Tamam götür.